Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Hello Neighbor ikinin tam sürümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son biliyorsunuz bir bodrum katını açmıştık. dört tane kilit bulmuştuk. Hepsini açmıştık. Bakalım şimdi başımıza neler gelecek. Oyuna girer girmez bizi müzeden başlattı. Büyük ihtimalle müzeyle alakalı bir şey yapacağız. Müzede bayağı bir değişmiş fark ettiyseniz. Tekrardan yapmışlar resmen. Oğlum ev böyle değil de. Aha kürek. Burada büyük bir kilit var. Aa bu kiliti şeyde görmüştük. Gazetede görmüştük, gazete haberinde. Bu kürekle bize vurmuştu Wilson. Hatırlayanlar bilir. Lan ne oluyor lan? Oğlum küreği aldık diye bayıldık. Ne alaka? Aa yine evden başladık. Oğlum sadece kilit. Allah Allah. Elektrikler yok. El feneri he. Üü. Ne oluyor lan? Ayda. Oyun korku filmine döndü. Oyununa döndü. Abi kürekle vuracak gene. Bak açıp kürekle vuracak bana gene. Oğlum Wilson rüyalarımıza girmeye başladı. E küreği almamışız. Ben kamerayı buraya bırakıyorum. Bu parçayı da buraya bırakıyorum. Aha. Şimdi oyun bana pastaneye gösterdiğine göre biz bir pastaneye gireceğiz. Biz çünkü beta'da da müzeye girebilmemiz için arkadaşlar şeye gidiyorduk. Pastaneye gidiyorduk. Anahtar yaptırıyorduk. O zaman pastaneye. Let's go. Şimdi pastanede biliyorsunuz bir tane kilit vardı. Simitten kilit yapacağız müzeye. Bu arada bir şey diyeyim mi? Çok güzel yapılmış oyun ya. Caddeler, yollar falan. Çok huzurlu verici, huzur verici. Şimdi ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Hmm. Burada da bazı değişiklikler var fark ettiyseniz. Oraya cam yapmışlar. Aha o da hamuru yapıyor. Peki anahtar nerede? Anahtar lazım. Kruvasan var. Hmm. Şifre. Ya da şunları bulacağız. Aha. Şu an bana kızmıyor çünkü şu anda müşteri gibiyiz. Aha.
İçerideyim. Kilit istiyor. Aa! Ya! Mırmır burada. Aa! Elinde şey var. Gördünüz mü? Elinde. Kedide şey var. Bir. Basma şeyi var. Kasa anahtarı. Kasa şeyi. Kasa tuşu ya. Üf, söyleyemedim. Tamam. Kediden onu almamız lazım. Kediyi tabii kandırmamız lazım. Kediyi kandırabilmem için böyle balıkımsı bir şey tutmamız lazım. Bir şey bulmamız lazım. Nereden gördü lan beni? Ben çatıya çıkıyorum. Abla da ne sinirli çıktı ya. Aa. E kıracak bir şey yok mu? Aa. Burayı kırmam lazım. Bu sesi duydu mu peki? Bu ne lan? Oha. Bu da kilitli. Yine bir sürü kilit bulacağız. Yine bir sürü anahtar bulacağız arkadaşlar. Bayağı bir anahtarımız var. Hmm. Buradan aşağı inmeden bir üst katı iyice bir bakalım. Bu arada tabloların arkasından gizemli şeyler de çıkabiliyor. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Aha. Evet. O ne lan? Bu ne lan? Ne bu? Aa, bu saat yelkovanı. Aa. Ama saat kaç? Onu yapmamız lazım. Lan yanlışlıkla. <laughs> Dur lan. Bug'a girdi. <laughs> Oğlum uydurarak tuttur, tutturdum. Neyse çaktırmayın. Ben nasıl tutturdum bunu? <laughs> İstemeden puzzle'ı yaptım ya. Şimdi gidip şunu bir takmam lazım. Bu kaç lan? yedi. yedi tamam. Şimdi bir tanesi kedide, iki tane daha bulmamız lazım. Biri, biri kitaptan çıkacak, öbürü de şu dolaptan çıkacak bence. Yukarı çık bakalım. Çaktırmayın gençler. Şimdi kesmelik mesmelik bir şey var mı? Burada ne var? Burada ne var? Bu ne? Ne bu? Boru. Aha.
Kazan. Kazana bir şey istiyor. Kazana bir şey atacağız. Elimizde hiçbir şey yok. Ha, burada bir makas daha var. Bizde vardı zaten. Hmm. Kömür mü? Bir şey aşağı inmemiz lazım. Allah. Beni kovalayacak kesin bu. Ay, kadın yok. Buraya bir şey atacağız. Kedicik versene onu. Aa, tırmaladı beni. Ayıp değil mi? Aa, yemek istiyorsun. Amber. Amber. Seveyim mi seni biraz? La oğlum ne yapıyorsun manyak? Hmm. E şunlardan vereyim işte. Bu ne bilmiyorum, söktüm. Ateşi söndürdüm. Belki işime yarar diye. Bunu yaptık, ne oldu bilmiyorum. Ateş tekrar yanmış. Şimdi o yaptığım hareket ne işe yaradı? Allah Allah. Şimdi biz ne, ne yaptık şu an? Daha kediye bir mama bulmamız lazım. Dışarıda var mı bir şey? Aha. Ne bu? sekiz kiloluk yine başka bir şey. Burada katana kılıcı var. Bu ne lan? Şimdi biz onu açtık. Ama ne oldu? Vanayı açtık. Amber burada yine bununla oynuyor. Buna bir balık bulamadık. Ona balık mı yapacağız? Bir dakika.
Ee? Bir şey olmuyor. Oğlum burada anahtarı varmış adamın. Hehehehe. Aha. Imbra ne yapalım? Balık yapalım değil mi arkadaşlar? Ne, bunu böyle yemez bence. Bu ısır, ısıtacağız. Yok. Lan dur. Al ye bunu. Aferin. Aferin oğlum benim. Şimdi bir tane aldık. Şimdi kaldı bir. Bu arada bu karakter de bozuldu arkadaşlar. Bu karakterler niye bozuluyor? Tamam yakalandım ama ben koydum. Kaldı iki parça. Hmm. Aa. Elimden şeyi aldı. Yangın söndürücümü aldı. Evet arkadaşlar iki parçamız kaldı. on beş yetmiş altı. beş yok. altı da yok. Onun asıl bulmam gereken sayılar çıkmamış. Şimdi yukarıda bir kitap var. Bu kitabı açmanın yolunu bulmalıyız. Büyük ihtimalle yemek yapacağız. Aynen. Aynen. Asan yangın söndürücü. Aynen. Tamam. Bir anahtar daha bulduk. Büyük ihtimalle üst taraftaki kitabın anahtarını bulduk. Şu an alalım. Açalım. Bana bir şey daha verdi bu arada. altı. Yakalayamadı ki. Yakalayamadı ki. Hehe. Evet, beş kaldı. Son parça. E şimdi ne yapacağız? Başka ne kaldı puzzle olarak? Arkadaşlar biz ne görmedik? Puzzle'ın bir parçası. Aa, no. Ne oldu lan? Buraya gelemiyor mu? Hey. Boruyu takip et. Şuraya bir çıkayım da. <clears throat> Kafamda deli sorular. Beni nereden gördü lan bu? Aa, aa. Sen şaka yapıyor olmalısın. Adamların tuşu koyduğu yere bak. Tamam. Son tuşu da bulduk.
Şimdi bir, beş, yedi, altı. Uaa, derken kaçayım, dur dur. İlk önce kaçalım, öyle sevinelim. Evet. Müzenin anahtarını bulduk. Bu değil mi? Evet. Ulan bu arada gerçek anahtarı. Beta'da hatırlarsanız simitten yapmıştık. Şimdi gelelim fasulyenin yararlarına arkadaşlar. Müzeye gidiyoruz. Let's go müze. Şimdi e, müzede Wilson'la karşılaşacağız arkadaşlar. Bu arada e, şeyde kendi evimizde ekranlarda bizim görevimizi gö- gösteriyor. Nereye gitmemiz gerektiğini gösteriyor. O detay da güzel olmuş. Müzelendiniz. Ehe. Aha, Wilson'un sesi geliyor. Abi keratayı çok özledim ya. Evet geliyor arkadaşlar. O geliyor. Bu ne lan? Aa, burada puzzle var. Maket bulacağız. Kilit var. Arkadaşlar. O geliyor. Nereye geliyor? Aha burada. Yakışıklı burada, yakışıklı. Ah bak, ev maketinin bir tanesi orada. Ne yapıyorsun lan? Özledin mi beni? Özledin mi? Tamam, özlememişsin, ben gidiyorum. Oğlum, adam koca müzeyi sahiplenmiş ya. Böyle bir şey var mı? Rişon. Rişon. Ben geldim. Uh-oh. Bunlar cam kırıkları ses veriyormuş. Adam ya, adam geldi, adam adam. <laughs> Şimdi cam kırıkları ses veriyor. Ona dikkat etmemiz lazım. Oğlum her yer cam kırığı. Şşş. Ya yokum ben. Ya ben yokum. Ben yokum. Ya bir al. Bir son sıkıntılar arkadaşlar. Ve sürekli aynı yerde. Maketin başından ayrılmıyor. Onun için başka yerden giriş bulmamız lazım. Kilitli kapı. Garaj var. Oğlum adam garaj yaptırmış. Oğlum hangi parayla gittin garaj yaptırdın buraya ya? Hmm, iskele var. İskeleye tırmanabilirim aslında. Buradan giriş yok. Buradan da giriş yok. Her yer kapalı. Bir burası açık. Şu, aa bir dakika. Üst, üstte ne var üstte? Dur lan, çıkamadım. Lan kafam sıkışıyor.
Yukarı çıkamıyorum. Adam öldü Müge Hanım. Aha dur, Wilson gitti. Yer değiştirdi bu sefer. Kötü. Orada bir maket var. O maketi almam lazım. Üstten giriliyor, alttan çıkılmıyor. Fark ettim onu şu anda. Şu an gerçekten onu fark ettim. Şimdi direkt makasla kafa atmam lazım oraya. Lan bu sefer de orada bekliyor ya. Lan oğlum ne pusu kuruyorsun Wilson? Yürü git. Hı, hı. <laughs> Tamam ya. Yok, bu Wilson'la zor. O zaman yola yapsak. Gitmiş. Aldım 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 aldım. Ha. Ne oldu lan? Tamam. İlk evi aldık arkadaşlar. E peki nereye koyacağız? Hmm. Hmm. Heh. Polisin olduğu ev, e, bodrum katına indiğimiz ev. O zaman ver şunu. Orası bu burası. Evet. Tamam. Yani yine böyle haritayı düşünecek olursak nerenin nerede olduğunu algılayabiliyoruz. Ha, burada da bir şey var. Burada müze. Tamam. Son parça Wilson'un bakmış olduğu cam şey. Ondan sonra bu kasa açılacak. Ama o kasayı nasıl açacağız? Şu camı kırmam lazım. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah Allah. <laughs> Ne yapıyorum oğlum ben? Adam arkamda. Oğlum adam. Tamam. Az daha yakalanıyorduk ama güzel yaptık taktik. Nice. Allah. Yangın söndürücü alabilir mi? Hayır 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 hayır. Bir şey deneyeceğim. Yangın söndürücüyle çıkılıyor mu? Deneyeceğim. Yok, bunu engellemişler. Eskiden ne güzel uçuyorduk bununla ya. Evi ver abim.
Tak abi evi. Anahtar. Güzel. Burası neresi? He. Yine örümcek ağlarıyla bağlı bir yer. Kes. Kes. Başka kesilecek yer. Aha. Burası niye ters lan? Bu ne? Allah Allah. Tersten oda yapmış. Balığı alabiliyorum. Aha. Dur bakayım, şunu ver bakayım. Tak bakayım. Evet. Ee, bir şey olmadı. Burada bir kapı var. Arkasında bir kapı var. Bunu açmanın bir yol... Aha. Abi adam ne? Labirent gibi yer yapmış yemin ediyorum. Bu nasıl bir teknolojidir? Evet, içerideyiz. Şimdi sırada ne var? Aha. Bir anahtar daha bulduk. Şimdi bu ne? Bu ne neyin, neyin nesi? Kocaman bir kazana benziyor. Burası kesin açılacak ya. Burası açılmıyor. Başka bir kapı bulmamız lazım. Hayır. Çömelsem belki yakalamaz. Girdi içeri. Görmeyecek beni. Görmeyecek arkadaşlar. Görmeyecek. Şşş, görmeyecek, görmeyecek. İçeride şu anda. Şşş. Görmedi. Görmedi. Vallahi görmedi. Görmedi abi. Levi al. Şimdi gördü. Şşş. Gördü. Ne aldı? Abi balığı aldı. Başka neyi aldı? Ne vardı lan bende? Abi adam buraya gelmiyordu. Buraya gelesi tuttu artık. Anahtarı da aldı değil mi? Evet, anahtarı da almış. Döşeme sesi çıkıyor oğlum. Granny mi oynuyoruz? İyi, kısa yol açtık. Aha. Oğlum bildiğin döşeme sesi çıkıyor oyunda. Burada anahtar var. Aa, burayı açıyormuş o anahtar. Bu ne oğlum? Bu nasıl bir oyun? Aa, balık kafasını nereye takacağımı da öğrendim.
Tamam. Birçok şeyi şu anda gördüm. Bir, anahtarı al. Balık. Geçerken balığı al. Kapıyı üstüne kapat. İçeri gir. Abi döşeme sesi çıkıyor. Şaka gibi ya. Biri ağlıyor lan. Çocuk var lan burada. Hani? Aa. Ne oluyor lan? Orada bir şey var. Bir şey, biri ağlıyor. Bunun arkasında galiba. Çocuğun sesi geliyor. Ağırlık bulmam lazım. Bunu buraya koysam? Yetmiyor. İlla sekiz kilo mu lazım abim ya? Gerçekten illa sekiz kilo mu bulmam lazım? Buradan geliyor ses. Tam buradan geliyor. Değil mi? Evet, buradan geliyor. Çocuk burada. Kurtaracağım seni. Sen rahat ol. Bende bu iş. Şimdi ayı kafası. Bu ayı değil. Bu ne kafası lan? Bilmem ne kafası işte. Orada bir cam, evet, camın içinde bir fotoğraf var. Onu mu alacaktım galiba? Onu almam lazımdı. Ya abi döşeme sesi çıkıyor. Oh no. O, orada bir anahtar gördüm. Neyse, kapıyı kırdım, yeter bana. Evet. Sürekli böyle gideceğim abi. Daha ne yapabilir ki? Arabanın olduğu yere gideceğim. Burada yine şey var. Döşeme sesi geldi. Ee, şşş. İçeride. Yapay zekası gelişti bu arada arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Gitti mi? Tamam, gitti. Şimdi garajda ne olabilir? Arabayla alakalı. Bagaj. Bagaj kapalı. Burada var mı bir şey? Yok. Bu ne? Bu ne? Böyle bir etrafları parlak olan bir şeyler var.
Aha. Buraya anahtarı bulacağız. Araba anahtarı o zaman. Araba cam anahtarı. Buraya şey lazım. Altın elma var lan burada. Baksanıza. Burası açılıyor mu? Açılmıyor. Aha açılıyor. Evet. Buradan artık girebileceğim. Güzel. Bir kısa yol daha açtım kendime. Burada ne var? Bu ne lan? Aa, arabanın şeyi. Arabanın koltuğu yok. Koltuğu sökmüş psikopat. Aha. Yeah. Domuz kafasıymış arkadaşlar. Tamam. Bir kafa daha aldık. Kaldı ayı kafası. O da büyük ihtimalle oduncu elemanda. Ya fake yersin böyle Wilson. Bunu da taktık. Evet. Büyük anahtar buraya açacak. Büyük anahtara gelip buraya bir şey olacak. Okus pokus abrakadabra bir şeyler yaşanacak burada. Ama burada açamadığımız iki kapı var. Ha, bu kapıya gittik. Resmi alacağım, durun. Şurada bir anahtar görmüştüm. Anahtar değilmiş bu. Oh no, oh no. Watch out, watch out. Bir dakika dur. Wilson'cum. Wilson'cum dur. Wilson'cum. Konuşabiliriz. Konuşarak anlaşabiliriz bu durumu. Tamam. <clears throat> At nalı mı? At nalı değil. Sanki o çekmece böyle açmaya yarayan kol var ya, ona yarıyor diye düşünüyorum. Watcha watcha o. Şuraya bir kısa yol açmıştık. Oh yeah. Abi döşeme sesleri çıkıyor. Granny'den ç- Aha. Bu ne? Ha, kısa yol yapmış. Adam kısa yol yapmış buraya. Ya abi. Wilson tam girdi. Anıya girdik. Bak Wilson çok mutlu bir adamdı arkadaşlar eskiden.
Oğlum adam çocuk yardım edin şey. Evet, sıradaki görevimiz belli. Sıradaki görev, görev oduncu amca. Evet, o zaman bu ikinci bölümde burada sonuna gelelim arkadaşlar. Üçüncü bölümde inşallah bu oduncu amcaya da yaptıktan sonra finale mi geliriz yoksa başka bir yere mi bağlanır? Hiçbir fikrim yok. Oyun daha sürecek bu şekilde. Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'ın tam sürümünün ikinci bölümünü oynadık. Üçüncü bölümde dediğim gibi arkadaşlar oduncu amcayla bir uğraşacağız. Onun gizemini de çözüyor olmamız gerekecek. Yine devamının gelmesini istiyorsanız beş binden fazla bir like oranı bekliyorum. Yine gelirse yeni bölüm hızlıca gelecektir. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.